Evet, merhaba arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ve evet, devam ediyoruz. Heh, heh, merhaba.
Sen zaten video kaydı
La adam o kadar duvar arasından bana vurmayı başarmış ki artık. Orasını bilmiyorum. Seni gördüm. Arkadaşın beni öldürdü. Arkadaşına söyler misin beni öldürmesin?
açıyorsun. Gördüğünde hemen öldür.
Lan! La ben dost canlısıyım. Ha, anladın? Ben dost canlısıyım ben.
Bizim takımsın.
Ben dost can ben dost canlısı abi.
Aa, sen karşı takımdasın. Benim sanırım
<laughs>
Ama bir şey görürsen
Seni duyamıyorlar ki. Kendi takımım bile beni duyamazken senin takım nasıl seni duysun?
onlar benim arkadaşım, onlarla Discord'dan konuşuyorum.
E bunlar da benim arkadaşım, onlarla Discord'dan konuşuyor.
Ya o zaman ben gözlerimle gözlerimle konuşuyorum.
<laughs> Neyle?
Gözlerimle.
Yok. Yok, altı yüz altmış altı adamla.
Yok, benim kadar değil.
<laughs> Ya bu ne ya? Ne diyorsun?
Biz neyin konuşuyoruz be?
Ne bileyim ben ama
Biz bir şeyden bahsediyoruz.
neyin olduğunu bilmediğim kesin. Oo, en sevdiğim harita geldi.
Benim şeytan, şeytanın kanı Illuminati'ymiş.
Bilmiyorum ama Mehmet bir bakar mısın? Biz aynı takımdayız. İlk kez yaşanıyor. Headshot attım adama. Adama headshot attım. Bak buradayım Mehmet lan dur. Gel. Gel taktik yapacağız Mehmet.
Ya keşke adama keşke karışmasaydım hiç Mehmet bekle Mehmet. Mehmet bir bekler misin Mehmet? Bir Mehmet bekle oğlum oğlum. Bak Mehmet. Mehmet sen şurada. Mehmet bir bakar. Mehmet öldür adamı.
Onu istemedim. Bir şey olur mu?
<laughs> Mehmet bekle, Mehmet bekle, Mehmet bekle. Adamları bıçakla öldürmeye çalışırken ben İnar ettim bildiğin, inar. İnar ediyorum. <laughs> İnt adir, int ar, inar, inar. Sen bildiğin inar ettin yani. De, ben niye yeniden doğamıyorum? Yeniden doğmak istiyorum. Yeniden doğmak istiyorum. Yeniden doğ.